Merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle arkadaşlar e, ne yapıyorum diye sorarsanız bugün arkadaşlar şu anda başka bir dünyadayım. Bugün arkadaşlar Minecraft yapıyorum. Arkadaşlar Minecraft'ta oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta zengin hayatı diye bir seri başlatıyorum. Birinci bölüm role play olacak. Şimdi çoğu kişi diyecek ki abi hani senin lan şimdi Ege Yağız kanalında ben bir açıklama yaptım, bilenler bilir. Bu arada sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın, hastayım çünkü okula da gitmedim iki gün. Yani, e, yani okula da gitmedim. Dün de gitmedim, burada bugün de gitmedim. Yani ne dedim ha? Yani diyecek ki ulan sen hani roleplay yapmayacaktın lan yalancı falan dersiniz arkadaşlar. Yani ben o gerçek hayatta öyle videolar yapmayacağım demiştim. Yani oyunda yaparım ama şey öyle oyunlarda. Yani böyle şey oyunlarda değil. Böyle nasıl desem. Brawl Stars gibi oyunlarda falan, böyle P U B G gibi değil tabii. Böyle Minecraft ve Roblox şu iki oyun sadece. Şu anda Minecraft'ta Roblox'ta yapamıyorum çünkü Roblox zaten kapandı. E, zaten Roblox açık olsa bile yapamam. Ney ve Poyraz'da yapıyoruz ben evi. Yani Roblox açıksa bile yapamam. Ney ve Poyraz'a gidince ve Roblox açınca öyle yaparım. Şu an Minecraft açık ve Minecraft'ta yapıyorum. Yani oyun, iki, sadece bu iki oyunda yapacağım. He ya gerçek hayatta ya diğer oyunlarda yapmayacağım arkadaşlar yani. Sadece bu iki oyunda yapacağım. Neyse tamam, fazla uzatmayalım. Eğer bu serileri de, e, severseniz devamını getiririm. E, neyse. Neyse e, fazla uzatmadan e, geçelim biz videoya. Hadi bakalım, başladık yine bugün. Ya. Şu köyü bir gezeyim. Aa, akşam oluyor. Şuna bakayım elmaslarıma. Mis zümrütüm var. Şu köylü de bana kazıklayacak diye az kalsın. Yani altın altın zaten ya. Şuna bakayım. Elmasla gezeceğim ya, neyse. Uyuyayım mı? Şöyle yatıp uyuyayım. Tabii şunları. Yatıp uyuyayım, kalktığımda giyerim. Şunları bırak. Şu iki tane golemi de iki de koymuşum köye. Yani vallahi e, zombilerden çok korumuyor ama diğer tarafı neyse. Ha, uyandı mı? Bakayım. Aa, ölüyor tam köy şey zombiler öldürmüşler. Neyse. Alayım şunları, gideyim şimdi. Şu köye bir gezeyim bak. Geçenlerde o adamı bulacağım lan. Nerede lan o adam? Kazıklamaya çalışıyorum. Şunu giy, giy, giy şunu, tamam. Yanıma da birkaç elmas zümrüt bir şey alayım ya. Ne olur bir takas falan yapalım şöyle. Şunlardan alayım biraz.
Yemek e, e, aslında bir ekmek yok. Bir tatlı alayım ya, yolda ağzım tatlansın. Kurabiye alayım. Blok almaya gerek yok. Tamam. Vallahi ikinci katı da yapacağım ya. Şu bir müteahhitler e, çok uğraştı ya. İkinci katı da yaparım bir gün. Neyse. Şş, lan golem. Gel lan buraya. Bana bak. Neredeydi lan şunu tamir? Bir tane ş- lan köylü. Tamirci neydi lan? Tamirci neredeydi oğlum? Söylesene. Ben de gidip soracağım şunu. Haber he. Şş, bana bak lan. Bana bak bak müteahhitleri söyle yeniden gelsin ikinci katı yapsınlar. Şş. Lan. Söylüyor mu? Heh. Nerede? Heh. Ha bak tam bak lafın bitemedi. Git bak söyle ikinci katı yapsınlar, tamam mı? Heh. Bak tam söyle, haber verecek şimdi onu. Köyü gezeyim biraz ya bakayım. İyi çiçeklere bak iyi ya. Nasıl? Allah. Bak diken battı bana ya. Öyle. Lan bana bak. Sen mi beni dolandırıyordun lan? Şş. Vallahi keserim maaşını ha. Aa bak pancar tarlası nasıl? Hey. Şş, bana bak. Ne yapıyorsun? İyi çalışıyor mu? O ekmek vereceksin. Ne satıyorsun lan sen bana? Dur bakayım bak dolandırmaya çalışma, ağzına vururum ha. Lan adamı da suya attık ha. Şş, bana bak. Gel lan buraya. Takas ver bakalım. Ne satıyorsun bana? Ha. Bir tane altı tane ekmek. Oğlum benim ekmeğim var ya. Altı tane baklava. Ha, patates diyor. Oğlum dur belki tam bana bak. Bak sonra yeniden geleceğim alacağım, tamam mı? Sonra alacağım. Yeniden. Şş, bana bak. Ne veriyorsun lan? Aa giysim veriyor bana. Dur bakayım. Bana bakayım ne veriyorsun? Bu ne? altı tane deri, bir tane zümrüt ve altmış dört. altmış dört tane zümrütün verince ne veriyorsun? Gömlek mi veriyorsun lan bana? Bu ne? beş tane beş tane şey verince de kafalı. Şuna bak ya. Tamam sonra alırım, merak etme ya. Şş. Ya şurada bir tane dayı vardı ya, bana maaşını ver. Ver lan maaşını.
Şş. Dayı maaşım nerede? O ne lan? Ver bakayım, dur maaşı ver. Nerede lan? Ha nerede? on iki. Ha şurada mı? İleride mi? Söylesene oğlum, versene lan. Borcunu ver. Ne biliyorsun lan sen bana takas olarak? Ver lan bir dakika dur bakayım. Ne veriyorsun? Kitap. Bu ne? yirmi dört tane kağıt. altmış dört tane bir tane sade kitap mı? Özel kitap ha. Dur lan alırım. İleride mi lan? Bak ileride. Değil mi bak? Gelirse bak. İleride nerede bak. İleride değilse bak. Şurada değilse. Vallahi keserim seni ha. Allah. Lan lan. Aa burada mı? Aa buradaymış lan. İyi tamam tamam hesap tamam, borç listesine sildim seni. Borcum bitti tamam. Buraya saklamış. Şurada ne var lan? Ya geç buraya. Şu bana bak lan, gel buraya. Lan. Bak bak borcu. Lan senin borcun var bana, yirmi beş altını, yirmi beş tane altının var bana, ver lan. Şşş. Bak dayıya da, bak dayıya da özür dilemeye gitmedim. Bak gir lan şu eve. Lan. Lan. Gir lan keserim. Lan oğlum bak. Atarım lan seni bu köyden. Seni bu köyden atarım oğlum. Lan. Vallahi borcunu ver lan. Vereceksin. Vereceksin vallahi maaşını keserim seni. Sana var ya, vallahi sana var ya vermem. Oğlum sen bak senin yüzünden ölüyor. Ne var lan orada? Ne var oğlum? Ha köy halkım tabi bu mutlu ya. Köy halkı mutlu. Şşş. Tamam dur o ha, dayı sen bak dayı tamam borcun ödendi ha. Tamam borcun ödendi ben yaptım. Şşş, sen bana ver lan. Vereceksin borcunu. Dayı bak vermiyor borcu bak. Ulan adama nerede lan söyle bari, nereye sakladın mı, evine mi sakladın? Ver lan borcunu. Oğlum bak. Burada köy halkı da çok mutlu ya benim sayemde değil mi? Maaşını ver ha. Maaşını diyorum, borcunu bakayım. Kaç elması kaç altın verdin bana? Lan oğlum yirmi dokuz tane vermişsin ya. Ulan. Bak yatıp uyuyor bir de. Tamam lan tamam veririm ben sana sonra veririm. Neyse eve gideyim uyuyayım ben de. yirmi dokuz tane vermiş ona ya. Şunu yiyeyim ben. Şimdi evime gideyim de uyuyayım.
Vallahi evim evim güzel evim ya vallahi. Vallahi köy halkı da çok mutlu. Benden e, herhalde beni çok seviyorlar ya. Yani başka kim yani? Bu, bu köyde bu köyü o golemleri de ben yaptırdım zaten. Bu köyü de ben inşa ettim. Yani ben zaten çok seviyorum. Orada borç vermelerine bile izin veriyorum. Hmm. Ben kıyafetlerimi yapmışım ya, neyse. Dur ya şu şeye götüreyim dur. Şu köylü bana fazladan altın vermişti. Bak köylüyü de yanıyor bak. Bak yanıyor şöyle de. Şş. Lan! Ha, öldürmedin abi. Ben şunu ayırayım. Şunu da şuraya koyayım. yirmi beş tane altını. Tam dördünü ayırdım. Şimdi şunu köylüye götüreyim ya vallahi. Şş, lan! Bir dakika, nerede o? Bana bak, bu deveci nerede lan? Bak kandırmaya çalışıyorsun. Oğlum ben sana demedim mi lan insanları kandırmayacaksın diye? Şşş. Vallahi vururum ha seni. Bir daha böyle bir şey giriş. Ulan sen, ulan diğerleri, bak diğerleri ekmeği beşe satıyor, sen sekize satıyorsun lan. Böyle iş mi var lan he? Zam attın mı lan? Oğlum bana bak. Yapmayacaksın lan bunu. Ulan bir atarım sana bundan. Sokarım bir yerine ha bak. Kılıcı görüyor musun? Oturturum ben sana bunu. Allah Allah, sinir ettiler sabah sabah. Ne yapıyorsun lan? Çalışıyor mu? İyi çalış çalış. Çalış ne? Ekmek lan lan. Bak benim ekmeğe ihtiyacım yok ya. Vallahi Vallahi bak şuna söyle. Bak şu evi görüyor musun? Bak evdekini görüyor musun? Bak şş, bana bak. Evde, evdekini görüyor musun? Bak. Şş, bana bak. Evdekini görüyor musun? Lan. Lan oğlum üzerini mi kirlettin? Bak vallahi vuracağım ha. Şş, bana bak bak şu evdekini görüyor musun? Söyle ona. Bir daha böyle kazıklamaya milleti çalışmasın. Vallahi atarım onu köyden ha. Söyle tamam mı? Söyle. Ha, söylersen iki kat maaşına zam yaparım tamam mı? Hadi. Vallahi vallahi köyde çok yerinde ya. Vallahi neyse ne diyeyim ki. Birazdan da toplantı yaparım ya. Vallahi birkaç gün sonra toplantı yaparım. Bu ne lan? Ok, ok kalmış buna. La ha, vallahi güzel ha, öldürün. Öldürün bak şimdi köyde sonra şikayet ediyorlar köy neden kötü oldu diye. Her şeyi ben mi toplayacağım ya? Vallahi ben vallahi toplamam. Atarım bak suya, kirli. Zaten kirli olacak su, az kalmış bak. Suyu da yenilemek gerekiyor. Ya, hep para. Hep para, hep para.
Hep bana, hep bana, hep bana, bana. Ha. Hep ben temizleyeceğim. Yakında da hizmetçi falan tutarım ya. Bu ne oğlum ya, ikide bir. Zaten su da kirleniyor. Her sene hep kirleniyor. Sonra ben ödüyorum parasını ama ha. Allah Allah. Biraz da siz ölün ya. Şu evleri de kontrol edeyim ya. Allah. Bak. Bu neydi? Bunlar nasıl nefes alıyor ya? Bak bir de kapatmış ya. Hava girmemiş eve. Vallahi bu eve bir dakika, ben bu eve bir dakika hemen geliyor. Ha, şuraya yazayım ki şuna ceza vereyim. Adamın meşaleni de kırıyorum lan senin. Şuraya yazalım. Ha, yazayım hemen. Hah, yazdım. Evet, evi havasını ötürü beş e, ceza. Ya ama niye beni ceza veriyorsun? Lan neden vermeyeyim? Havasız bırakmışsınız, açtım oraya bak. Niye bırakıyorsunuz he? Seni baba cehenneme gidiyor. Lan git lan. Lan. Lan bana bak. Köyü öldürün. Hah, geldin mi? Şşş. Bak. Ulan lan söyleme. Uyan lan. Bana, bana, bana bak. Şşş. Ne oluyor öyle? Ha, uyan lan. Şşş. En kısa sürede en kısa sürede onu vereceksin bak. En kısa sürede bak. Bak anladın mı? Verme de bir. Bak o zaman ben seni nasıl attırıyorum. Evi havasız bırakıyor ya. Evi havasız bırakıyor, sonra çocuğu çocuğundan, çoluğu çocuğundan anlaşırsınız ya. Şu suyu da yenileyeceğim ya, hayvanlar sonra içmiyor suyu hiç. Evime zombiler basmış. Siz kimin evini basıyorsunuz oğlum? Siz nerenin manyağısınız lan? Siz ana... Siz nerenin manyağısınız oğlum? Siz nerenin manyağısınız lan? Ha. Evimi soymaya geldiler ya. Zombiler basmış evi. Neden bastılarsa? Ne atayım durun ya. Git. Ama sonunda suyu atacağım. Hayvanların işte suyu atacağım. Bak burayı da hangi... Bir dakika, yarın, yarın soracağım bunları sana. Allah. Ana dur. Ana lan. Yürü gidin lan. Lan. Buraya ben de golem dikmezsem iki tane ben de alırım. Yarın dikerim ya vallahi.
İyiyim neyse. Bugün de bitti bu. Evet arkadaşlar, e, bu videomuz bu kadar da e, kötü olduğunu biliyorum, evet kötü olduğunu biliyorum ben de. E, zaten başlarda videonun ismini kötü yazdım zaten. E, gördünüz zaten. E, zaten kötü video oldu. Kötü olduğunu farkındayım ama ilk bölümde böyle oldu. Sonraki bölümlerde daha da e, iyi yapmaya çalışacağım, merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Like atmayı da unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.